Görüntülerini izlediğiniz yer Sivas Erzurum Demiryolu'nun geçtiği Erzincan Kemah'taki Küllübağ Boğazı'dır. Görüldüğü gibi dağların karasuya dikindiği bölgede üzerinde yüz otuz sekiz tünelin ve yirmi iki demir köprünün bulunduğu kayalar delinerek ya da nehir üzerindeki köprülerle geçilerek yapılmış bir demiryolu. İnsan gücüyle yapılabileceğini düşünmek gerçekten zor. Zamanında demiryolu ihalesine bir Alman şirketi altmış yedi milyon lira teklif vermiş, sonra yaptığı incelemeler sonunda yapamayacağını düşünerek ihaleden çekilmişti. İhale daha sonra elli iki milyona Demiryol adlı yerli bir şirkete verildi. Bu şirket Nuri Demirağ'ın şirketiydi ve şirketin adının açılımı Sivas, Malatya, Erzurum yolu demekti. Nuri Demirağ hattı altı parçaya bölerek taşeron firmalara paylaştırdı. Demiryolu inşaatı için malzemeler nehir üzerinde kelek denen sallarla taşınmıştır. İnşaatta kullanılan üç bin ton çimento tonu seksen liradan alınmıştı. Demir yolu rayları, demir köprü parçaları ve kalıpları Sovyetler Birliği'nden satın alınmıştı. Nuri Demirağ hattın zamanında bitirilebilmesi için hattı muhtelif kesimlere ayırarak farklı taşeronlara ihale etmişti. Ayrıca malzeme taşınması ve iklim koşullarında karşılaşılan sorunları asgariye indirerek hattı zamanında bitirilmesinde başarılı olan taşeronların isimlerini tünellere vermişti. Ali Bey Tüneli, Yahya Bey Tüneli, Haşim Bey Tüneli, Osman Bey Tüneli, Yaşar Bey Tüneli gibi. Yahya Bey Tüneli'nin öyküsü ise ilginçtir. Yahya Bey Tüneli zeminin uygun olmaması nedeniyle zamanında tamamlayamamıştı ve Atatürk'e tüneli tamamlayacağına dair söz vermiş olan Yahya Bey bu sözü tutamamış olmaktan dolayı gururu incinerek intihar etmiştir. Yahya Bey ismiyle adlandırılan tünelin önüne defnedilmiştir. Demiryolu inşaatına dört Eylül bin dokuz yüz otuz üçte başlanmış, on dört Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzda bitirilmiştir. Trenin gelmesi, Nuri Demirağ Ortaokulu'nun aynı tarihlerde açılması, demir madeninin işletmeye açılması Sivas Divriği'ye coşkulu günler yaşatmıştı.
Sivas-Erzurum hattı Türkiye Cumhuriyeti kuruluş yıllarındaki en önemli eserlerinden birisidir. Projeye bilgi ve teknik özelliklerinin yanı sıra ilk defa Türk yatırımcı ve mühendislerinden oluşan bir grupla gerçekleştirilmiş olması bakımından da önemliydi. Hattın inşaatına bin dokuz yüz otuz üç yılında Sivas'tan başlanmış, sonradan Malatya Çetinkaya hattı eklenerek öngörülen tarihten on beş ay önce bitirilmiştir. Sivas-Erzurum hattının özellikle Divriği çevresindeki yüz kilometredeki bölümü arazi koşulları nedeniyle zorlukla tamamlanmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzurum istasyonunun açılması nedeniyle hazırlanan kitapçıkta bugün lokomotifler ile uzun trenlerimizin kolaylıkla geçmekte oldukları bazı yerlerden bundan birkaç sene evvel bir ameleyi geçirebilmek için aylarca çalışıp bir iz açmak icap etmişti. Atma Boğazı gibi iki tarafı şakuli denilebilecek derecede dik yamaçlarla çevrilmiş dar boğazlardan ilk geçen insanlar muhakkak istikşaf heyetlerimiz yazmaktadır. Sivas-Erzurum hattının boğazlar mıntıkasında inşaat malzemesinin taşınması başlı başına mühim bir mevzudur. Mesela çimento yüklü kamyonlar Munzur Dağları'nın eteklerini sıralayan heyelanlı ve bilhassa çok virajlı yüzde altmış dik yamaçlara tırmanmış ve yerine göre aynı meyildeki diğer yamaçlardan inmişlerdir. Bu zor nakliye işlerinde büyük bir kaza bile olmamıştır. Demiryolu köprülerinin montaj işlerini taaddüt eden yabancı mühendisler bile Türk şoförünün ve Türk işçisinin cesaret ve kabiliyetini hayranlıkla takdir etmişlerdir. Kurtuluş Savaşı'nın üzerinden daha on yıl geçmişken birçok sıkıntının henüz giderilmediği o dönemde ne büyük emek, ne büyük başarı. Günümüzde bu demiryolu Doğu Ekspresi adıyla Ankara, Kars arası turistik seyahat amacıyla cazip hale getirilmiştir. İmkanı ve fırsatı olanların sırf bu nedenle de olsa el emeğiyle nasıl yapıldığına inanamayacağınız bu şaheseri görmesini tavsiye ediyoruz.